Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği'nin su yönetimi konusunda yaptığı açıklamaya Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Talat'tan yanıt gecikmedi. Talat, Facebook hesabından yaptığı yazılı açıklamada, Türkiye'den ülkemize gelen suyun yönetim ve işletmesiyle ilgili olarak Türkiye Büyükelçiliği'nin yaptığı açıklama yaşanan sıkıntılara olumlu katkıda bulunmaktan uzaktır dedi. Talat, Bakanımızla Türkiye kanadından iki Müsteşar Yardımcısının ve teknik elemanların yürüttüğü görüşmenin sonucunda ortaya çıkan metin, C T P Parti Meclisi'nin önceden kararlaştırdığı su politikasından büyük farklılıklar içerdiği için doğal olarak yeniden Parti Meclisi'nin gündemine getirilecekti ve müzakerelerde yer alan Müsteşar Yardımcıları da bunu biliyordu. Sonuçta C T P P M varılan son noktayı, hazırlanan metni benimsemedi ifadelerini kullandı. C T P Genel Başkanı Talat açıklamasında C T P Parti Meclisi, Türkiye'nin çok büyük ihtiyacımız olan suyu ülkemize getirmesinden mutluluk duymakla birlikte suyu nasıl yöneteceğimize karar vermenin de bizim irademize bağlı olduğunu ortaya koydu. C T P'nin kararlarını nasıl vereceği, C T P'nin bileceği iştir. C T P kolektif karar alma mekanizmalarıyla hareket eden bir partidir ve hükümette yer alması da bunu değiştirmez. C T P'nin hükümette olması temel politikalarda partinin karar organlarının yetkilerini kullanmasına bir engel oluşturmaz. Siyasi partilerin çok partili demokrasinin temel oyuncuları olduğu ve hükümetle Bakanlar Kurulu'nu da partilerin oluşturduğu unutulmamalıdır. Son bir husus, suyun yönetim ve işletmesiyle ilgili henüz herhangi bir mutabakat yoktur dedi.